Merhaba değerli arkadaşlar. Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü işlem tabloları dersinin ara sınav sorularını çözmeye çalışacağız. İşlem tabloları dersi sizi zorlayacak bir ders değil arkadaşlar. İşlem tabloları dersinin içeriği Excel ağırlıklı konular yer almakta. Microsoft Excel benzeri programları kullanan arkadaşlar bu dersi çok rahat geçebilirler. E, tabii basit ders gelebilir. E, sizin bu derste e, tavsiyem arkadaşlar e, biraz daha gözden geçirip e, not ortalamanızı yükseltmektir arkadaşlar. Sınava girecek tüm arkadaşlara başarılar dilerim. Hemen hızlı bir şekilde sorulara, e, soru çözümlerine geçelim. İşlem tablosu dersiyle ilgili e, sorularınız olursa yorum altına veya mail yoluyla bana e, ulaşıp e, ben de en kısa sürede e, soruları çözüp size e, geri dönüt e, sağlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, ilk e, sorumuzdan başlayalım. Dış veri al, bağlantılar, sırala ve filtre uygula, veri araçları, anahtar e, komutları aşağıdaki sekmelerden hangisine yer almaktadır? Evet, görünüm e, kısmında bakın görünüm sekmesinde arkadaşlar sayfanın görünümle ilgili özellikler yer almakta. Ekle sekmesinde sayfaya resim ekle, sayfaya e, tablo ekle gibi işlemler yer e, almakta değerli arkadaşlar. Dışarıdan e, veri al. E, bakın gene sayfa düzeni içinde yer almaz. Giriş kısmında da yer almaz. Giriş kısmında da e, sayfanın temel özellikleri, örneğin yazı rengi, yazı boyutu gibi. Dışarıdan veri al, e, sırala gibi işlemler veri sekmesinin içinde yer alır. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Sayfa boyutunu değiştirmek için kullanılan boyut komutu aşağıdaki e, sekmelerden hangisine yer alır? Sayfa boyutu, sayfa özellikleri o e, gibi işlemler olduğu için arkadaşlar sayfa düzeni içinde yer alır. Ekle kısmında e, resim ekle, e, ondan sonra tablo ekle, küçük resim ekle, e, nesne şekil ekle gibi e, bir takım bilgiler alır ekle kısmında. Formüller zaten e, direkt formül çubuğundan yazabilirsiniz. E, gözden geçir, sayfa boyutu ile ilgili gözden geçirme e, değil. Bu sekmede yer almaz arkadaşlar sayfa boyutu. E, giriş kaldı. Girişte e, yazının rengi, yazının boyutu gibi e, temel işlemler giriş kısmında yer alır. Bir sonraki sorumuza geçelim. Posta kod, telefon numarası gibi seçenekler sunan e, listeleri ve veri tabanı değerlerini izlemek için faydalanılan e, hücre içeriği kategorisi aşağıdakilerden hangisi? Posta kodu, telefon, T C gibi, T C kimlik gibi e, ifadeler özel ifadelerdir arkadaşlar. Yüzdelik oranı, para birimi, finansal kesir, bunlar biraz daha kalıplaşmış kategorilerin içerisinde yer almak.
Dördüncü sorumuz, kes komutunun kısa yolu, e, kısa yolu aşağıdakilerden hangisidir? Kontrol L, left'ten geliyor arkadaşlar. E, metinleri sola hizalar. C, copy. Copy'nin C'si yani kopyala. Y, yenile. E, V yapıştır. Kontrol V yapıştır. Kontrol X kes arkadaşlar. Zaten kes, kopyala, yapıştır. Bu e, bariz en çok kullandığımız nedir? Kısa yol tuşlarından bir tanesi. Kontrol O, Kontrol N, Kontrol S, Kontrol P. P printer'ın yani yazdır demek Kontrol P. Save as arkadaşlar, save kaydet demek. E, Kontrol N, New. New'in e, new kelimesinin İngilizce'deki e, baş harfinden oluşmakta. Kontrol N yeni bir belge açar arkadaşlar. Kontrol O e, aç demek. Kontrol O kayıtlı belgeleri açar arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim. Ha, o diğerlerini niye açıkladık arkadaşlar? Belki bunlar da diğer sınavda çıkabilir arkadaşlar. Sonraki soru. Çalışma sayfasının üzerine resim eklenebilen komut aşağıdakilerden hangisi birlikte ve doğru olarak verilmiştir? Görünüm, özel görünüm. Yok, burada resim işlemleri yer almaz görünüm kısmında. E, veri durum çözümü. Yok, ışıkta e, veriyle ilgili bir ifade yok yukarıda. Resim ekleme demiş. Ekle Smart Art. E, bu da değil arkadaşlar. Ekle kısmında genelde tablo, küçük resim eklenmekte ama siz sayfanın arka planına, yani çalıştığınız sayfanın zeminine bir resim ekleyeceksiniz. Bu da sayfa düzeni arka plan kısmında yapılmakta. Sayfa düzeni efektler. Efekt e, sayfa arasında yapılan geçiş, örneğin PowerPoint'te aklınıza gelsin arkadaşlar. İki slide arasındaki veya bir metne veya bir yazıya gibi işlemler sunabilirsiniz. Biraz hareket katabilirsiniz. E, tabii işlem tablolarında e, biraz da bakın e, işlemler e, farklı olabiliyor. E, tabii bu efekt belki e, ofisin tümünde e, olabilir. Yani o yüzden e, sayfa düzeninde Excel'de efektler var mı yok mu ona bakmak lazım. E, ama sanırım yok arkadaşlar. Şöyle bakalım. Efekt deyince aklıma PowerPoint geldi. Hemen bir Excel açalım. Sayfa düzeni efekt. Sayfa düzeni efekt. Tema. Evet, efektler var.
Evet, bakın efektler mevcut. Tabii Microsoft Office programları e, sürümleri arttıkça değerli arkadaşlar birçok özellikle e, nedir? E, eklenmekte. Tabii demin e, dediğimiz gibi efekt dediğimiz zaman aklımıza genelde PowerPoint geliyor. Bakın e, Excel'in içinde de efektler e, bakın özelliği bulunmakta. Bir sonraki sorumuza geçelim. Temalar komutu e, bulunduğu sekme aşağıdakilerden hangisidir? Ekle kısmında temalar yok arkadaşlar. Yani ekle kısmında böyle ben Excel'i gene açayım. Bakın ekle kısmında tablo e, daha anlaşılır. Biraz daha e, büyüteyim. Çizim araçları gibi ifadeler yer almakta. Bakın giriş kısmında giriş kısmında onu da açalım. Bakın giriş kısmında da genelde hizalama, e, metinsel, metinin boyutu, metinin e, rengi ve metin şekli gibi temel işlemler yer almakta. Veri kısmı, bakın veri kısmında da genelde veriyle ilgili veri al, e, filtrele, sıralama gibi ifadeler e, nedir? Yer almakta değerli arkadaşlar. Temalar e, sayfa düzeni kısmında yer almakta değerli arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Çalışma sayfasının üst tarafı sabit kalırken e, aşağı e, satırların kaydırabildiği komut aşağıdakilerden hangisidir? Gizle, yok. Yeni pencere, yok. Böl. Bakın burada bir sabit alan var. Bir de e, kaydırılan alan var. Bir sayfayı işte ikiye bölüp e, bir tarafı sabit, diğer tarafını e, ne yapabilir? E, kaydırabilirsiniz arkadaşlar. Bu da böl kısmından e, yapılmakta. Sonraki aşağıdakilerden hangisi hızlı biçimlendirme seçeneklerinden biri değildir? Tablolar, biçimlendirme, grafikler, toplamlar. Aslında ilk dört tanesi arkadaşlar hızlı biçimlendirme e, olarak verilmiş ama üç e, boyut, ya pardon üç B harita arkadaşlar hızlı biçimlendirme içinde yer almaz. Sonraki sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi kenarlık düğmesinin alt seçeneklerinden biri değildir? E, Ofis ortamında çalışırken e, bir metne işte kenarlık e, özellikleri katmak için e, kullandığımız düğmeyi sormuş aslında. Burada dış kenarlık mevcut. Dış kenarlık mevcut. Üst kenarlık var. Alt kenarlık var. Kalın kutu var. Biraz daha böyle kalın kutu hatırlarsanız. Normalden biraz daha kalın arkadaşlar. Köşe diye bir şey yok arkadaşlar. Hani köşe kenarlık, tüm kenarlık var arkadaşlar. İsterseniz ona da hemen e, bakalım.
Giriş kısmına geldim. Bakın tüm olması lazım. Bakın tüm. Dış var. Kenarlık yok. Sağ kenarlık, sol kenarlık, üst kenarlık, alt kenarlık gibi. Ee, tüm şıkkımızda neydi? Heh, köşe kenarlık diye bir ifade yok arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza e, geçelim. Çalışma sayfalarının e, çıktısını alındığında karşı e, karışıklığı önlemek için eklenen sayfa numarası aşağıdaki komutlardan hangisiyle eklenir? E, tabii çalışma sayfasına bir sayfa numarası eklenmek istemiş arkadaşlar. Bu e, <clears throat> sayfa numarası üst bilgi alt bilgi komutların içinde eklenmek, eklenmekte. Sayfa yönlendirme, e, bakın sayfa yönlendirme ile ilgili hiç bir ifade e, söz konusu değil yukarıdaki açıklamada. Filigran. Filigran sayfaların arka kısmına verilen e, biraz daha böyle e, soluk metin ve e, resimleri, e, logoları temsil eden bir özellik kağıdın arkasında. Sanki yazının altında bir daha bir tabaka daha varmış gibi işte yazılar veya resim olarak e, bu özellik filigran. Sayfayı bölmek, bölmekle ilgili bir ifade geçmemiş. Boyutla ilgili de bir ifade söz konusu değil. Sonraki sorumuza geçelim. Excel'de hücre içerisine dört artı dört verisi girilmiştir. Ee, sonraki hücreye geçildiğinde ilgili hücre içerisindeki içeriği hala eşittir dört artı dört olarak görülmektedir. Evet. Bu durumda hücrenin veri tipi aşağıdakilerden hangisidir? Microsoft Excel'deki veri ya metindir arkadaşlar ya da sayısal ifadedir genel olarak baktığınız zaman. E, bu bir metinsel ifadedir arkadaşlar. Çünkü metinsel ifade olduğu için bunu e, matematiksel ifade gibi görmemiş, işleme almamıştır. Bunda bir sebep var, ona hemen bakacağız. Doğru yanlış veri yok. Tarih saat bu da değil. Sayısal veri. Sayısal veri olsa zaten e, direkt sonuç e, çıkacaktır arkadaşlar. sekiz veya her neyse sonuç çıkacaktır. Finansal veri de değildir. Hemen ben Excel'i açtım. Şöyle yapalım. dört Enter dört Enter. Bu ikisini toplayalım. Eşittir dört artı dört. Bakın direkt topladı. E, nedir? Bu bir sayısal veridir. Ama siz şöyle yapın. Eşittirin başına tek boşluk. Bu bir metinsel veri, veridir şu an. Çünkü eşittir başına, yani e, hücrenin en başına ben bir boşluk verdim. Bu boşluğu görünce, algılayınca Microsoft Excel dedi ki bu bir metinsel veridir. Bakın Enter'a bastım. Metin olarak kaydı. Tabii Excel'e baktığınız zaman sayılar sağ tarafa, metinler sol tarafa. Metinler niye sol tarafa? Biz yazma işlemi Latin alfabesinden soldan başladığımız için arkadaşlar.
Bu şekilde yorumlayabiliriz. Hemen <clears throat> diğer e, sorumuza geçelim. Hemen diğer sorumuza şöyle yapalım. Evet, soru on iki. Veri girişi yaptıktan sonra hücreyi kapatmak isteyen kullanıcının yapmaması gereken işlem aşağıdakilerden hangisidir? Veri girişi yaptıktan sonra e, yapılmaması e, gereken işlemi sormuş. F ikiye basmak. Veri girişi yaptıktan sonra siz F ikiye basarsanız arkadaşlar e, o bilgiler silinecektir. Arkadaşlar aslında doğru cevabımız bu. F iki tuşuna basmak. Diğer tuşlara da basmak. Tab tuşu. Bu veri girişi yaptıktan sonra başka bir e, hücreye geçmek için tab tuşu olabilir. Sekme, tab sekme demek. Bir sonraki hücreye e, geçecektir. Aşağı yön tuşu. E, bakın o da bir alt satıra veya bir alt e, kutuya inecektir. Fareyle başka yere tıklama. Evet, bu da yönle ilgili bir ifade. Enter tuşuna basmak. Enter tuşuna, tuşuna basarsanız ya alta geçer ya da e, sağa geçer. Sağdaki hücreye geçer. Tabii siz bu Enter'ın yönünü Microsoft Excel'de değiştirebilirsiniz. Bu son dört şık arkadaşlar hep yönlerle ilgili. Bakın F iki tuşuna basmak veriyi siler. Hemen ufak bir gösterelim arkadaşlar. Geldim. Şöyle bir veri yazayım. Ne yazalım? Excel. Excel. Bakın yazdım. Yine işte e, Enter'a basmadım. Daha buradan çıkmadım arkadaşlar. Bakın şu an hücrenin içindeyim. Hatta çıkalım. Diyelim İmleç yandı. Microsoft Excel. Excel iki bin on dokuz. Bakın tekrar Excel'e geldim. F ikiye bastım. İmleç yanıp söndü arkadaşlar. F ikiye e, basmamızın e, sebebi arkadaşlar yanlış veri girişi, e, yanlış veri, veri girişini yapmamak için. Örneğin e, ben ne yazalım? E, bilgi teknolojileri. Enter'a bastınız. F ikiye bastınız. Bakın hücreyi e, aktif hale getirdi. Metin girişini aktif hale getiriyor arkadaşlar. Burada kullanıcının yanlış veri girişi yapıp bir önceki yazdığı veriyi e, silmemesi için F iki tuşuna basmak e, nedir? Yapıl, yapılmaması gereken bir e, nedir? İşlemdir. Bir sonraki e, sorumuza geçelim. Tabii belli bir süremiz var. E, nedir? Arkadaşlar E, soruları en kısa sürede ve en anlaşılır biçimde anlatmamız e, gerekir değerli arkadaşlar. O yüzden hani belki bilip anlatamama durumu da olabilir arkadaşlar. O yüzden e, bazen böyle ufak tefek hatalar olabilir. Şimdiden hepinizden e, özür dilerim arkadaşlar. Bazen oluyor. Bakın bir tane daha geldi. E, neyse. Bu soruyla bir ilgisi yok arkadaşlar. Microsoft Excel'de aynı hücre e, içe, içerisindeyken ikinci bir satır e, olarak veri yazmak için kullanılan kısa yolu sormuş. Microsoft Excel'desiniz. Microsoft Excel'de bir tane hücrenin içindesiniz arkadaşlar. Tabi bu hücreye bakın normalde e, tek satır veri e, yazabilirsiniz. Genelde tek satır veri yazılmakta. Tabi bir işlem yapacaksanız bu hücre içinde bir alt hücreye inmeyecek de e, bu aynı hücrenin içinde ikinci bir satır açmasını istemiş. Size onu sormuş arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Hemen Microsoft Excel'i açtım. Hatta şöyle büyütelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bir tane yazdık. Bakın bir tane yazayım. Temel bilgi teknolojileri. Enter'a basınca bir alt satıra iner arkadaşlar. Bakın Enter tuşuna bastım, bir alt satıra iner. Tekrar yazıyorum. Temel e, bilgi teknolojileri. Bakın e, bir hücreye birden fazla satır e, vermek istiyorsanız arkadaşlar e, işlem bittikten sonra, yazım işlemi bittikten sonra Alt Enter bakın tuşuna basın. Alt Enter bir hücrede ikinci bir satır açar. Yani diğer hücreye inmez. Diğer hücreye inmesini istiyorsanız Enter tuşuna basın. Sonraki soruya geçelim. Evet, yukarıda e, yukarıda üç tane bir açıklama verilmiş. Microsoft Excel e, veri girişini otomatik tamamlama seçenek e, seçeneğinin özelliklerindendir. Biz bir yandan yukarıdaki seçenekleri bir okuyayım arkadaşlar. E, soruya bakayım önce. Excel'de veri girişini otomatik tamamla seçeneğinin özelliklerindendir. Hemen e, okuyalım. Üstteki veriyi aynı şekilde alttaki hücreye taşır. Üstteki veriyi aynı şekilde. Ama bu her zaman olmayabilir. Ee, istersen bunu hemen bir bakalım arkadaşlar. Üstteki veriyi her zaman alt, aynı veriyi alta taşır. bir gidiyor. iki. Hemen bir saniye. Ee, bu biri bakalım alta taşıyacak mı? Taşıyor. Tamam. Tekrar metin yazayım. Sayı yazdım. Bunu da yazayım. Bu da taşıyor. Eyvah. Biri doğru mu acaba? Tekrar. Bu sefer farklı bir veri yazayım.
Bu sefer de tarih yazdım. Çektim. Evet, bakın tarih e, kısmı bunu alttaki hücreye taşır. Bakın taşıdı. E, aynı veri diyor. Bu tarih verisi bu biri çürüttü arkadaşlar. Üstteki verinin özelliğine göre e, ardışığındaki sayıyı getirir. Aslında doğrudur. Her zaman ardışığına göre. Siz bir yazarsanız bir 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 gider. bir iki yazarsanız bir ikiyi seçip aşağı doğru çektiğinizde e, aradaki farka göre artarak gider. Üstteki veri gün ya da ay ise sonraki hücreye de aynı gün ya da ayı getirir. Aslında bu doğru. Arkadaşlar biri attım. iki ve üç doğru. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, gene dört tane açıklama verilmiş. Ee, yukarıdakilerden hangileri akıllı biçimlendirme menüsü özelliklerindendir? Akıllı biçimlendirme. Aynı font özelliği, özelliklerini aktarma. Aynı font özelliklerini. Evet, doğrudur. E, veri türünü aktarma, aktarır. Arkadaşlar hücre biçimini aktarma. Hücre biçimini de aktarır. Akıllı biçimlendirme. E, biçimlendirme sayfanın rengini, şey, sayfanın yazı rengini örneğin e, biçim, işte yazı rengi, yazı boyutu veya font. Font dediği yazının dış şekli arkadaşlar. Araya tamamı verdirme gibi. E, biçim aktarma, yazı rengini aktarma. Bu dördü doğrudur arkadaşlar. E, dördü doğrudur. E, akıllı biçimlendirme bu dört madde yer bakın almaktadır. Evet, on altıncı soru. Excel'de grafik taşıma işlemi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Excel'de grafik taşıma ile ilgili şıklara bir bakalım arkadaşlar. Pardon. Ben de bir saniye. Heh. Evet, şimdi oldu, on altı soru geldi. Ben on sekizinci soruya geçmişim bir anda. Excel'de grafik e, taşı pardon hala takılık. Değerlerin e, veri noktalarında birleştirildiği düzensiz aralıklar veya kümeler halinde görüntülendiği yatay ve dikey eksenlerde sayısal verileri içeren e, koordinat düzlemi görünümündeki grafik türü hangisidir? Bir yandan okuyorum, bir yandan gözüm e, şıklara kayıyor arkadaşlar. Bakın burada birkaç tane özellik var. Veri noktaları birleştiği düzensiz aralıklar diyor. Veri noktalarında birleştiği düzensiz aralıklar. Aslında grafik türünü sormuş. Evet, hem yatay hem dikey. Evet, yatay dikey ve sayısal veriler. Aslında yatay, şey dikey, yatay e, veri noktalarının birleştiği diyor. Değerlerin birleştiği. Bakın noktalarda. Şöyle bir grafik türü.
Aslında. E, çubuk grafik değil. Çubuk grafikte ise e, silindir, e, sütun vesaire. E, şey sütun grafikte onları söyler. Çubuk grafik. Çubuk grafik değil arkadaşlar. E, yüzey grafik değil. Burada düzensiz aralıklarla kümeler halinde dediği için e, dağılım grafiği arkadaşlar bu. Dağılım grafiğinde de yatay ve dikey, yani bakın dikey ve yatay eksenler yer almak. Dağılım dedi işte şuradaki noktaların aslında e, bakın dağılımı aslında grafikteki. Evet, sonraki soruya geçelim. Tabii sorular sona doğru gidiyor. Ee, çok konuşuyoruz arkadaşlar. Ee, tabii bir de e, biraz da heyecan da oluyor işin gerçeği. O yüzden bazen böyle ufak tefek hatalarımız olur. Onları e, artık görmeyin arkadaşlar. Evet, on yedinci sorumuza gelelim. Ee, bazı soruları ben uzun olduğu için çıktısını aldım hatta. Arkadaşlar oradan da okumaya çalışıyorum. Bazen işte e, okuduğum soruyu ekranda soru bazen kayabiliyor arkadaşlar. Ona da dikkat etmeye çalışıyorum. Excel'de grafik e, eklendik, tabii eklendikten sonra grafik üzerinde hangi verileri götürüp e, şey görünüp görünmeyeceğine karar verilen komut aşağıdakilerden hangisidir? Bir tablonun grafiğini oluşturduğunuz zaman arkadaşlar e, o grafikte hangi verinin e, ekranda gösterip göstermeyeceğini arkadaşlar veri seç kısmından yapabilirsiniz. Grafikle ilgili işte grup stil, bunlarla bir şey yok. Yerleştir, bu da değil. E, Word art, süslü yazı demek Word art. Siz veri seçten e, istediğiniz e, verinin ekranda görünüp görünmeyeceğini. Bunlar nedir? Aslında satır sütun olarak e, ifadeleri veri seçten e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, sona doğru yaklaştık artık on sekizinci sorumuz. Excel'de grafik taşıma işlemi ile ilgili e, hangisi yanlıştır demiş. Taşınmış olan grafik üzerinde biçimlendirme işlemi yapılabilir. Yapılır. E, oluşturduğunuz grafikleri üzerinde biçimlendirme yapabilirsiniz. Grafikler resim olarak değişiklik yapılmayacak şekilde taşınır. Microsoft Excel'de oluşturduğunuz grafikler arkadaşlar resim olarak e, taşınmaz. Grafik olarak taşınır. E, ister farklı bir sayfaya ister şema olarak e, ekrandaki sayfaya e, nedir? E, yerleştirilebilir. B şıkkı grafikler resim olarak e, bakın taşınmaz. Grafik taşıma sonrası veri bütünlüğü bozulmaz. Aynen grafik taşıdığınızda veri bütünlüğü Herhangi bir veride bir kayıp veya eksiklik söz konusu değildir. Grafik nesne ya da sayfa olarak taşınabilir. Evet, farklı bir çalışma sayfasına grafiği oluşturabilirsiniz. Taşınmış olan grafik seçildiğinde grafik tasarımı değiştirilebilir. Evet, grafiği seçtiğinizde üzerinde oynama yapabilirsiniz arkadaşlar. Silindir, koni, piramit türü grafikler ile aynı özellikleri kullanıma sahip olan tek farklılığı görünümdeki şekiller olduğu grafik türü aşağıdakilerden hangisidir? Silindir, koni, piramit. Bunların e, şekilleri e, biraz farklı e, ama grafik türü aynı olacak arkadaşlar. İşte silindir olmuş, koni olmuş. Arkadaşlar bir grafikte bakın. Koni veya silindir arkadaşlar. Bu da bakın anladığınız üzere aslında e, nedir? Sütun grafiği. Sütun grafiğini tarif etmiş. Evet, yirminci sorumuza bakalım. Excel'de grafik eklendikten sonra satır sütun e, değiştir işlem işleminin grafikte yol açtığı değişim e, aşağıdakilerden hangisidir? <clears throat> Evet, siz bir e, grafik oluşturduğunuzda bu grafikteki satır ve sütunları e, yer değiştirdiğinizde e, olacak ya da yapılması gereken işlemi size sormuş arkadaşlar. Tabloda yatay görünen veriler dikey olarak alt alta yazılır. Grafikte yataydaki alanlarda dikeydeki alanlar yer değiştirir. Bakın üst soruda tablo demiş, alttaki grafik demiş. Siz grafikte değişim yaptığınız için yatay ve dikey yani satır ve sütun ifadeleri grafikte yer değiştirecek arkadaşlar. Tabloda herhangi bir değişim olmaz. Excel'de tabloda hücreler yer değiştirir. Bakın benziyor birbirine. Tabloda herhangi bir değişiklik olmaz. Veriler aynı kalır ancak satır ve sütun etiketleri yer değiştirir. E, satır ve sütunda oluşan değerler tüm yer değiştirir arkadaşlar. Satır ve sütun yer değiştirip veriler yer değiştirmemezlik yapmaz. Bu da yanlış. Bilgi yanlış. Şık. Verilerin yerinde bir değişim olmaz. Bu da yanlış arkadaşlar. Evet. E, işlem tablosu dersinin ara sınavında çıkan e, soruları çözmeye çalıştık arkadaşlar. E, bu sorular sanırım e, iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim öğretiminde çıkan ara sınav soruları.
Diğer e, sorularda çalış e, nedir? Çözmeye çalışacağım. <clears throat> Evet. Birkaç videoda demin çektiğim için e, tabi saat de geç oldu biraz. E, bazı sorularda böyle takıldık kaldık aslında o yorgunluktan arkadaşlar. E, bazen böyle şeyler e, olabiliyor. E, arkadaşlar bir e, hatamız eksiğimiz olduysa arkadaşlar affola. E, dersle ilgili sorunuz varsa mutlaka ulaşın. Ben hemen e, geri dönüş sağlarım. E, tabii kanala da abone olursanız bizi e, desteklerseniz biz de buna çok e, seviniriz arkadaşlar. E, <clears throat> evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle değerli arkadaşlar. Hepiniz hoşçakalın.